Geriye Ahmet Fatih bıraktı Alihan. Alihan terse, şimdi Sait dokunabilecek mi? Sait dokundu. Gültepe öne geçiyor. Playoff karşılaşmasının ilk maçında ilk golü bulan taraf Gültepe United oldu. Golün ismi Sait. Ahmet baktı kaleye, şimdi şutunu attı. Serbest vuruş kullanacaklar. Yakup harika düşündü ama top kaleye doğru kaldı. Ahmet ilk rakibinden kurtardı, ortasını yaptı. Sait, düzeltiyorum, Umut tamamlıyor. Gültepe United iki sıfır önde. Şe vuruşunu Fatih kullanacak Susuz Spor'da. Fatih ortasını yaptı. Herkes alsan top Enes'in önünde kaldı. Enes. Enes kurtarabilecek mi? Kurtaramadı Alihan. Uzaklaştırdığı noktada Ahmet Acar var. Ahmet. Ahmet şutu direkten döndü. Harika bir plase, topta iyi falso almıştı Ahmet. Atan devamını getiriyor, ortasını yaptı. Defans uzaklaştı. Alihan gene en geriden kaleci paslaşarak kullanmayı tercih etti. Ahmet Fatih Küçük. Alihan, Alihan'dan Sait. Sait, Ahmet. Ahmet topuyla oynamak istedi. Seken top Ahmet'in önünde kaldı. Ahmet içeriye doğru Sait'in şutu. Yakup çıktı Sait'in açısı. Şimdi Enes'te kaldı top. Enes birebirleri seven bir oyuncu. Enes şutunu attı. Kaleci çok dikkatli. Ahmet Semih'le oynadı. Semih uzun oynamak istedi ama oynayamadı. Top Susuz Spor'da kaldı Fatih. Enes tekte. Fatih düşüncesi. Alihan ayak koydu. Top Mustafa Türk Yılmaz'ın önünde kaldı. Mustafa, Fatih, Fatih ortası, Enes'in şutu iki bir oldu. İlk iki golü yayından dolayı göremediniz ama Susuz Spor'un golünü izlediniz.
Mustafa. Mustafa'dan Enes. Enes tekrar Mustafa bırakmak istedi. Umut Barnak yakın. Topun hakimi de o. Umut. İki kişinin arasından çıkarttı. Umut tekte Ahmet Ahmet oynadı. Ahmet Acar vurmadı. Şimdi şutunu attı. Yakup. Seken top. Gene Yakup. Kaptan geçit yok diyor. Bu tur bizim olacak diyor. Mustafa içeriye doğru. Enes'e gelmeden Alihan topa dokundu. Ömür. Ömür'den Fatih. Fatih araya oynamak istedi. Semih yakındı. Umut. Umut verdi pasını. Ahmet Acar. Ahmet ilk rakibinden kurtardı. Ahmet içeriye doğru gönderdi. Ahmet Fatih Küçük ceza sahası içinde iyi bir şut gelmedi. Çok net bir fırsat kaçıyor Gültepe United adına. Kaptan bu fırsattan Yakup ortaya doğru oynadı. Gönderdiği noktada Enes. Enes tekte oynadı. Mustafa. Mustafa'dan Enes. Enes baktı, şutunu attı. Kaleci zorlukla da olsa topu çeldi. Kazandırdı. Uzun bir top. Umut. Umut ortaya oynamak istedi. Ayak koyan Mustafa. Top Umut'ta kaldı Umut. Umut şık bir çalım. Umut tek tek çalımladı gidiyor. Umut gitti. Ceza sahasına girdi. Şutunu attı. Top direkte patladı bir kez daha. Semih ortaya oynadı. Umut, Umut'tan Ahmet Fatih Küçük. Ahmet gitti, çalımını attı, oynadı Umut'a. Umut şutunu attı. Yakup gene doğru zamanda çıktı ama bir anda yerde kaldı. Ha, oyun devam ediyor derken hakem oyunu durdurdu. Tehlikeli bir pozisyon. Koydu. Top Enes'te kaldı. Enes'ten Mustafa. Hem avantajı oynattı. Uzaktan bir şut. Atakan zorlukla çeliyor, avantajı oynattı derken Semih yerde, Sait yerde kaldı. Galiba İsa Ayaz faul diye değerlendirmedi. Ahmet Fatih Küçük, Semih, Semih'ten Umut. Umut kurtarabilecek mi? Umut sağından attı. Ömür'ün solundan geçti ama Ömür devamında topu geri kazandı. Mustafa kayarak müdahale Ahmet Fatih Küçük'ten. Top Susuz Spor defansında kaldı. Şimdi Enes. Enes güzel bir noktaya, Fatih şutu iki iki. Susuz Spor iki sıfır geriden gelerek skoru eşitliyor.
Da üst üste top kayıpları. Mustafa'nın şutu sekti. Ömür araya doğru oynamak istedi. Oynayamadı. Ömür'ün şutu kaleci. Ömür bir kez daha kaleye doğru gönderdi ama top kornere çıkıyor. Umut attı çalımı gidiyor. Umut tuttu çizgi üzerinde topu. Umut. Umut şutu. Yakup Kaptan kalede devleşti. Tehlikeyi de önlemiş oldular. Şimdi Ahmet Fatih Küçük. Umut ters tarafa oynamak istedi ama Ahmet Acar'ın gerisinde kaldı top. Ahmet. Ahmet şut şansı arıyor. Çıkardı. Ahmet Fatih Küçük şimdi şutunu attı. Çok etkili bir şut ama direği sıyıran top out'a çıkıyor. Dakikalarda neler olacak? Ahmet Fatih Küçük içeriye doğru havalandırdı. Umut Barnak. Umut şut şansı arıyor. Umut şutunu attı. Gültepe United tekrardan öne geçiyor. Umut sürdü sürdü. İki tane topu direkte patlamıştı. Bunu affetmiyor. Küçük vardı. Umut hareketlendi. Defans topu uzaklaştırdı ama tekrardan o noktada Ahmet Fatih Küçük var. Ahmet, Ahmet Acar'la oynadı. Ahmet Acar tekte Umut çok güzel kontrol etmiş oldu. Yanlışlıkla da olsa hakem kalk diyor, devam et diyor. Pozisyonu vardı izlemek için sesi bir anda kapatmıştım. Mustafa sürdü, içeriye doğru gönderdi. Enes tamamladı. Skor bir kez daha eşitleniyor. Susuz Spor, biz geriden geliyoruz. Maçı bırakmıyoruz diyor. Mustafa ayağının dışıyla ince Enes son anda Atakan topu kornere çeliyor. Alihan araya, Umut'tan önce Yakup çıkıp topu kazandı. Fatih çok güzel önüne aldı şutu. Out.
Çok güzel dönmüştü Ahmet Acar. Ahmet. Ahmet şutu Yakup'ta kaldı top. Bu arada bir noktadan free kick kullanacak Susuz Spor. Enes sert şutları olan bir oyuncu Enes Ömür'e doğru. Kaleci Atakan risk alarak çıktı ama topun hakimi Ahmet Umut'a doğru. Umut sever böyle pozisyonları. Umut kurtardı pası, Ahmet vuramadı. Topa dokunsa top ağlarda ama dokunamıyor. Atak devam ediyor. Şimdi oyunu durdurdu.